Aselsan'dan Arjantin donanmasına modernizasyon teklifi. Aselsan, Arjantin donanmasının MEKO 360 sınıfı fırkateynlerinin modernize etmek için teklif sundu. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, bu teklifin detaylarını ve sağladığı avantajları anlattı. Akyol, Arjantin merkezli Pucara Defensa'ya verdiği röportajda Aselsan'ın Türk donanmasına ait MEKO 200 gemilerinde gerçekleştirdiği modernizasyon çalışmalarını örnek gösterdi. Akyol açıklamasında, Arjantin fırkateynlerinin modernizasyonuna gelince, aynı tipteki savaş gemileri Türkiye'de de bulunuyor ve biz bunları modernize ediyoruz. İlk iki geminin modernizasyonunu tamamladık ve bu süreç halen devam ediyor, dedi. Akyol, bu tür modernizasyonların yeni savaş gemisi inşa etmeye kıyasla çok daha maliyet etkin olduğunu belirtti. Türk donanmasının da bu nedenle modernizasyon seçeneğini tercih ettiğini vurguladı. Ahmet Akyol açıklamasının devamında, bugün özellikle denizcilik alanında olmak üzere 500'den fazla ürünü içeren dev bir portföyümüz bulunuyor. Yaklaşık 50 farklı sistemimiz mevcut. Bunlar arasında elektronik harp, radarlar, elektrooptik sistemler, hava savunma sistemleri, iletişim çözümleri ve bir gemide bulunan diğer tüm elektronik bileşenler yer alıyor ifadelerini kullandı. Akyol, tüm sistem ve sensörlerin tek bir tedarikçiden alınmasının bakım, onarım ve entegrasyon açısından büyük avantaj sağladığını belirtti. Tek bir şirketten çözüm almanın büyük bir avantaj olduğunu, tüm sistemlerin tedarik zinciri, bakım ve onarım açısından birbiriyle uyumlu olduğunu ifade etti. Aselsan'ın teklifinde Arjantin donanmasına uzun menzilli radarlar, istihbarat, gözetleme, keşif sistemleri, sonar ve elektronik harp sistemleri yer alıyor. Ayrıca savaş yönetim sisteminin de modernize edileceği ifade edildi. Akyol bu sistemlerin gemiye operasyonel esneklik kazandıracağını belirtti. Arjantin'deki yerel tersanelerle işbirliği yapılmasının Aselsan'ın vizyonu dahilinde olduğunu belirten Akyol, Arjantin'in tersaneleri var ve biz bir tersane değiliz. Elektronik harp alanında çalışan bir firmayız. Bu nedenle vizyonumuz yerel firmalarla işbirliği yapmak şeklinde konuştu. Akyol ayrıca bazı teknik kabiliyetlerin yerel şirketlere aktarılabileceğini ifade etti. Aselsan, Arjantin donanmasına ait MEKO 360 için değil, MEKO 140 sınıfı fırkateynler için de modernizasyon teklifi sunabileceğini belirtti. Akyol, modernizasyon kabiliyetlerinin mevcut olduğunu, bu nedenle ister MEKO 140, ister 200, isterse 360 olsun fark etmeyeceğini söyledi.